Bütün izleyenlerimizi saygıyla selamlıyorum. Değerli arkadaşlarım, ister mavi yaka olun ister beyaz yaka, hiç fark etmez. Maaşınızın yüzde kırkı gidecek. Mavi yaka diyorum, işçi olabilirsiniz. Beyaz yaka diyorum, bir yerde yönetici olabilirsiniz. Memur olabilirsiniz, emekli olabilirsiniz, Bağkurlu, S G K'lı hiç fark etmiyor arkadaşlar. yüzde kırk gidecek. Patron arkadaşlar, siz de bu işten yakayı kurtaramazsınız. yüzde kırk gelirleriniz azalacak. Neden böyle bir azalma olacak? Neden böyle bir kesinti olacak? Çünkü muazzam muazzam sıkıntılar var. O sıkıntının ne olduğunu bir grafikle zaten ekranlara getireceğim. Haliyle o paranın sizden çıkması gerekiyor arkadaşlar. İlerleyen dakikalarda buna değineceğiz. Elbette böyle muazzam bir kesinti yapılacaksa bizim vatandaş olarak da yatırımlarımızı çok akıllı bir şekilde yapmamız lazım. Ve bizim bir yatırım üçgenimiz var. Dolar, altın ve borsa. Bu yatırım üçgenimizdeki her bir köşedeki yatırım araçlarıyla ilgili de önemli gelişmelerimiz var arkadaşlar. Bunlardan da bahsetmek istiyorum. İsterseniz ilk önce altınla başlayalım. En son olarak da bu yüzde kırklık kesinti nasıl oluşacak arkadaşlar? Delillere dayanarak bunları size arz edeceğim. Şimdi altına baktığımız zaman arkadaşlar, ben bu videoyu çektiğimde ons altına baktığımda bin dokuz yüz doksan sekiz dolardan işler geçiyordu. Ons altın nasıl iki bin doların üstüne atmıştı arkadaşlar? Amerika'da enflasyon düşüyor. Enflasyon düştüğü için de değerli arkadaşlarım, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz artırım süreci artık duracak şeklinde bir e, görüş ortaya çıkınca da ne oldu? Dolar birazcık zayıfladı. Küresel manada bahsediyorum. Türkiye'den değil arkadaşlar. Altın yukarıya gitti. Hisse senetleri yukarıya gitti. New York borsasında Dow Jones otuz dört bine vurdu. Altın, ons altın iki bin doları aştı. Ama ne zaman ki e, iki bin doların üstünde kar satışları geldi arkadaşlar ve en önemlisi bakın üç Mayıs'ta Amerikan Merkez Bankası'nın bir faiz kararı açıklanacak. Burada sıfır nokta yirmi beş e, baz puanlık bir e, artış karşımıza gelecek. Bu artış yetmez, bunu daha da yukarıya çekelim diyenlerin çoğalmasıyla beraber, yani hani e, şunu söylüyorduk geçmişte ya da piyasa şunu söylüyordu. üç Mayıs'ta son kez sıfır nokta yirmi beşlik bir artış olur. Ondan sonra bir durma süreci başlar. Buna bağlı olarak da ne olmuştu? Altın ve hisseler yukarıya gitmişti. Şimdi kurmaylardan gelen, F E D kurmaylarından gelen açıklamalar beş nokta bir olarak belirlenen o faizin beş nokta altıya kadar Amerika'da çıkması gerektiğine dair. Hal böyle olunca da ne oluyor? Ons altın iki bin doların altına itti.
iki bin doların altında da önceki videolarımızda da söylemiştim, bin dokuz yüz yetmiş ve bin dokuz yüz elli dolar civarında da destekleri var. Bu destekleri de bir alım fırsatı olarak görüyor yatırımcılar. Bunu da antiparantez belirtmiştik. Şimdi yeni gelişmeler var. O yeni gelişmelere bağlı olarak altın ne olur dediğimizde altını biz orta ve uzun vadede portföylerde tutalım demiştik ki bu kararımızı hala taşıyoruz arkadaşlar. Neden? Bakın şimdi e, Amerikan Merkez Bankası'nın faizleri hızlı bir şekilde yukarıya çekmesinden sonra ne oldu arkadaşlar? Evet, enflasyon geriledi ama bir arıza çıkardı. O arıza da şu: küçük bankalarda problemler çıktı. Niye? Ee, Amerikan Merkez Bankası faizi sıfıra yakın tutarken oralardan işte sıfır bir arasından e, ne yapanlar? Tahvil alanlar, yani Amerikan menkul kıymetlerini alan bankalar faizler yukarıya doğru çıkınca ne oldu? Zarar yazmaya başladılar. Normalde bu tahvilleri vadesi geldiğinde satarlar ve bir faizden e, şey olur, kayıp olur. Ama bu bankalara farklı nedenlerden dolayı mudiler yüklendikleri zaman, hadi bize paramızı ver dedikleri zaman, hatırlayın arkadaşlar, First Republic Bank ve e, Silikon Vadisi Bankası örnekleri karşımızda duruyor. Burada ne oldu? Bu bankalar düşük faizli tahvilleri sattıkları zaman muazzam zararlar yazdılar. O zaman bakın şimdi şöyle bir durum var. Hala New York'ta şu konuşuluyor. Ya eğer Fed Mayıs'tan sonra, üç Mayıs'tan sonra faizi artırmaya devam ederse bizim bu çözdüğünü, çözdüğümüzü sandığımız bankacılık problemleri özellikle küçük ölçekli bankalarda tekrar karşımıza çıkabilir. Bunu nereden anlıyoruz? Amerika'da şu an bankacılık e, sezonuyla bir bilançolar geldi arkadaşlar. Bilanço sezonunda düzeltiyorum. Bankacılığa ait e, bilançolar geldi bu sezon ve orada mesela şuna baktığımızda, First Republic'in bilançosuna baktığımızda kötü. Yani burada diğer bankalarda da bu iş var. Yani onlar da aldı. Mudiler parayı çekmedikleri için şimdi takke düşüp kel gözükmüyor. Dolayısıyla demek istediğim olay şu. üç Mayıs'tan sonra bence kuvvetle muhtemel Fed faiz artışında ısrarlı olmayacak ama şahin mesajlar vermeye devam edecektir enflasyonla ilgili. Dolayısıyla faizlerdeki bu duraklama dönüp altına iki bin doların üstüne çıkma konusunda bir e, gerekçe yaratacaktır. İkinci noktada arkadaşlar, Stratejik risklerimiz ki önceki videolarda da buna değinmiştik. Özellikle Çin'in mesela Tayvan konusu, keza kuzeyimizde e, Rusya-Ukrayna savaşı aslında Batı dünyasıyla Rusya'nın savaşıdır. Bütün bu stratejik risklerin ben altında özellikle güvenli liman arayan yatırımcılar adına bir adres olmaya devam edeceğini değerlendiriyorum. Bu yüzden orta vadeli portföylerimizde altına yer vermeye devam edeceğiz arkadaşlar. Ama dediğim gibi en önemli gerekçemiz de Amerikan Merkez Bankası'nın faiz konusundaki tutumu olacak. Çünkü bankalar Fed'i sıkıştırmaya devam ediyor orada. Gelelim dolara. Arkadaşlar dolar konusunda e, ben, ben bazen yorumlara bakıyorum. Bazı kardeşlerimiz konuyu anlayamıyorlar. Değerli arkadaşlarım bakın burada tek rakam ve e, sabit bir gerçek yoktur. Ne dolarda, ne borsada, ne altında iki ay önce söylediğiniz şeyi iki ay sonra da çıkacak diye diretemezsiniz. Çünkü yaşam arkadaşlar sabit değildir. Her gün farklı bir güne uyanırsınız ve farklı farklı gelişmeler olur. Önemli olan nokta şudur. Akıllı insan bu farklı gelişmeleri farkına varır ve bir şekilde buna göre dümenini çevirir arkadaşlar. Şimdi dolarda şunu söyleyebiliriz. E, senaryolu konuşmamız lazım. E, enflasyon yukarı gidiyor. Bu çok net arkadaşlar. E, faiz, Merkez Bankası'nın faiz kararının bence çok bir önemi kalmadı. Yani faiz ve enflasyon arasındaki makasın açıldığı bir ortamda yukarı giden bir enflasyonumuz hali hazırda var. Çok net. E ne diyeceğiz? E, dolar yukarıya gidiyor. E zaten yani hani kapalı çarşıyla serbest piyasa arasındaki kur makasını da bu yüzden söyledik arkadaşlar. Bu yüzden önceki videolarımızda Arjantin örneğini verdik. Bütün bunlar işte dolarda sıkıntıları bize gösterdi. Şimdi senaryoyla çalışacağız dediğimizde bakın Cumhur İttifakı'nın kazandığı senaryoda iki tane gelişme var. Bir, eğer Tayyip Bey faizi indirmeye devam ederse kur arkadaşlar yirmi dokuza gidecek. Bunun kaçarı yok. Çünkü faiz sıfıra indiğinde, enflasyon yukarıya gittiğinde haliyle siz kuru tekrar patlatacaksınız. Neden? Çünkü sizin ihracatınızla Türkiye'ye gelen dolar ve euro rezervi dolduramıyor. İthalat ihracattan daha fazla ve sen bir de bunun üstüne faizi indireceğim dersen hacı abi burada hiç kaçarın yok yani hiç şansın yok. O kur yirmi sekizi yirmi dokuzu görecek. Eğer faizi indirmem daha e, Akıllı bir senaryo uygularım derseniz de burada yirmi üç yirmi dört gibi bir rakam karşımıza gelecek. Millet İttifakı senaryosu geldiğinde ise burada yine bir yirmi iki yirmi üçlük rakam karşımıza gelecek. Ama yaşanacak yoğun sermaye girişlerine paralel olacak şekilde ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Orada kur belli bir noktadan sonra yükselişi keser ve hatta yoğunlaşan sermaye ile geri gelir. Ve ne dedik? Bunu Merkez Bankası önleyecek çünkü rezerv toplamaya başlayacak. Benim tahminimde on sekiz lira civarında Merkez Bankası burada düşüşe takozu koyar. Hem ihracatçıyı düşünür hem de kendisi rezerv toplar ve burada on sekizde bu kuru fixler arkadaşlar. Böyle bir senaryo var. Yani yirmi dokuz, yirmi dört ve nihai olarak on dokuz olan bir senaryo var dedik. Şimdi gelelim bir de bir de arkadaşlar yatırım üçgenimizin üçüncü köşesine, borsaya. Bakın arkadaşlar, ben önceki videolarda dilim döndüğünce uyarmaya çalıştım. otuz yıldır bu piyasanın içindeyim. Ben bir gazeteci değilim arkadaşlar. Ben ailemiz borsanın ilk aracı kurumlarından birinin sahibi. Ben gözümü Eminönü'nde açtım. Tahtakale'de sırtımda döviz taşıdım arkadaşlar. Borsa işlemleri, o zamanlar fiziki hisse senetleri vardı. E, Amerikan pazarı dediğimiz yere Karaköy'e Takas Banka hisse senedi götürdük getirdik on beş on altı yaşındayken arkadaşlar, otuz yıl önce. Dolayısıyla bu piyasanın içindeydim. Niye anlatıyorum bunu biliyor musunuz? Anı diye değil arkadaşlar. otuz yıldır değişmeyen bir kumpas var. Bir oyun var. Allah aşkına düşmeyin bu oyuna. Bu oyunda şu. Bakın, yabancı daima doları yukarıdan çakar, borsayı düşürürler, aşağıdan alırlar. Ve ne olur biliyor musun? Bizim yerli yatırımcı gider doları yukarıdan alır, borsayı düşükten satar. Panik yapar, do-, bo-, borsayı düşükten satar, gider o panikle doları da yukarıdan alır. Yabancı da üstten çakar doları, alttan borsayı alır. Şimdi Borsa İstanbul'a baktığım zaman arkadaşlar ben şunu dedim. Bakın ta yıl sonu bilançoları geldiğinde bir video çektim. Uzun vadeli senetler diye. Orada dedim ki dört bin beş yüz dört bin yedi yüz arası endekste bilançosu kuvvetli senetlerde pozisyon açın dedim. Ve gidin Yapı Kredi yatırıma, iş yatırıma sorun dedim. Bilançosu kuvvetli kağıtlar kimler? Ha, sormayacaksanız da gelin dedim. Bizim Avrasya Yatırım'ın Anadolu Aslanları grubu var. Üstte bir katıl butonu var. Oraya tıklayın. Ben bilançoların hepsini analiz edeceğim dedim. Ve şimdi bilançolar geliyor arkadaşlar. üç aylık bilançolar geliyor. Ve bunların arasında gerçekten yabancıların adım gibi biliyorum alacağı kağıtlar var. Çünkü bilanço ortada, deli gibi kar etmiş şirket.
Dolayısıyla ya altın alacaksınız ya dolarda dediğim gibi bu rakamlara kadar bir potansiyel var ya da yabancının taktiğini yapıp üstten doları çakıp arkadaşlar dediğim bant arasında bu karlı şirketlere ortak olacaksınız. Ben bu yüzden herkesi katıl butonuyla Anadolu Aslanları grubuna iştirak etmeye davet ediyorum. Ama etmezseniz de gidin Yapı Kredi Yatırımı, İş Yatırım'a, iki kurum tanırım arkadaşlar Türkiye'de. Ben bunların bilgisine güvenirim. Onlardan yardım isteyin diyorum. Dolayısıyla önemli olan nokta, gözünüzü seveyim, otuz yıldır şu kumpasa habire yatırımcı düşüyor. Lütfen bu kumpasa artık düşmeyin ya. Bu kırk olacak, otuz beş olacak. Bu yalanlara inanmayın arkadaşlar. Niye inanmayın? Niye otuz beş olmaz arkadaşlar? Şundan bakın, Cumhur İttifakı kazansa en kötü senaryo, Tayyip Bey ben faizi sıfırlasam dese bile evet kur fırlar yukarı gider ama otuzu aşmaz. Niye aşmaz biliyor musunuz? Türkiye'nin net dış borç stoğu şu an birçok batı ülkesinden daha iyi durumda. Gayri safi yurt içi hasılanın yüzde yirmi altısı yüzde yirmi yedisi. Tayyip Bey bunu yüzde otuz yediye çeker. Yani dış borç alır. Bu kura bir yıl yine basar arkadaşlar. Ya bu rakamı bilmeyen, dış borç rakamlarını, bunun gayri safi yurt içi hasılaya oranını, kamunun ne kadar genişleyebileceği, oynama alanlarını bilmeyen adamlar çıkmışlar. Şimdi otuz beş, kırk, kırk beş diye sıkıp duruyorlar arkadaşlar. Böyle bir şey olmaz. Ya ben Türkiye'yi iyi demiyorum. Türkiye'nin bu durumlara geleceğini rakama, veriye dayalı olarak aylar önce herkese ben anlatmışım zaten. Türkiye'nin yanlış bir üretim politikası olduğunu, evimize terörle mücadele gelmiş bu yüzden arkadaşlar. Kimse bana yani şey yapmasın, hocalık yapmasın burada ya da sen bu işi bilmiyorsun, olsun musun demesin. Biz piyasaya anlatmışız bu işleri. iki bin on dokuzda, iki bin on sekizde herkes dut yemiş bülbül gibi otururken ben çıkıp konuşuyordum. Atilla Yeşilada konuşuyordu arkadaşlar. Biz konuşuyorduk yani. Ortadan ortadan gidiyordu herkes. Yani şunu demek istiyorum. Ne atarken çok yüksekten ya da yandaşların yaptığı gibi çok alttan. Ya rakam neyse, veri neyse bunu söyleyeceksin yani. Kardeşim olay bu. Ya kriz bekliyorum, o olacak, bu olacak. Yani gerçekçi olacağız. Evet, krizin kralını yaşıyoruz zaten ya. Ne krizi olacak? Devalüasyon olacak diyor. Ya devalüasyon dediğin paranın değer kaybıdır. Sabit kur sisteminde olur. Senin zaten her gün kurun değer kaybediyor. Devalüasyon olacak demek bir kere senin iktisadı bilmiyor olman demektir yani. Devalüasyon olacak. Her saniye devalüasyon oluyor, para kaybediliyor ki o terimde teknik bir terim olarak eğer sabit kursa sabit kur bir gecede yüzde yüz fırlar, buna devalüasyon denir. Netice itibariyle burada kumpasa düşmeyin. Bu yüzden feveran ediyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bakın şimdi şu işe gelelim esas. Neden Paranızın yüzde kırkı gidecek. Bakın bunun dolarla da borsayla da çok yakın alakası var. Şimdi para basılıyor bu ülkede değil mi? Önceki videoda gösterdim. bir nokta ikiden üç nokta altı trilyona gelmiş dolaşımdaki para artı vadesiz mevduatlardaki para. Bu ne demek? Enflasyon. iki. Kur geçişkenliği. Dolar T L yirmi lira olduğu zaman yirmi liradan yarı mamul aldığı zaman üreteceği maliyet artıyor mu? Bunu da bize çakıyor mu? Eyvallah. İkinci gerekçe bu. Üçüncü gerekçe yapısal sorunlar değil mi? Nedir yapısal sorunlar dediğimiz zaman işte e, dönüp bakıyoruz. Ekili biçili arazi sayısı düşüyor, çiftçi sayısı düşüyor, buğday rekoltesi, arpa rekoltesi düşüyor ama göçmen sayısı artıyor değil mi? Bunlar yapısal sorunlar işte. Konut ve gıda fiyatları bu yüzden fırlıyor gidiyor. Şimdi yüzde kırk konusunu birazcık daha netleştireceğim. Niye yüzde kırk gidecek? Size iki tane ekrana grafik alacağım. Bakın getirelim birincisini. Nedir birincisi arkadaşlar? Birincisi borç rakamı. Şimdi borç rakamına baktığınız zaman merkezi hükümetin borç stoğu iç dış toplam iki bin üçten iki bin yirmi üçe topuklamış gitmiş dört nokta dört trilyon arkadaşlar. Çok muazzam bir borç değil mi? Şimdi bakın bu borcun işte bize müthiş bir yan etkisi olacak. Nedir o yan etki dediğimde? Alalım ekrana ikinci grafiğimizi. Bakın işte yan etkiyi gösteriyorum size. Şimdi bunu direkt ben hazineden alıyorum. Merkezi hükümet iç borç faiz ödeme projeksiyonu sarıyla gösterdiğimizde o biraz önceki gördüğünüz borcun faizi iki nokta sekiz trilyon. Alttaki ne? iki nokta iki trilyon ana parası arkadaşlar. Bakın sırf iç borçta. İç borçta. İç borçta faiz ana parayı geçmiş durumda. Ödeyeceğin faiz senin bu yukarıdaki. Alttaki de ödemekle mükellef olduğun ana para. Ya böyle bir dengesizlik olur mu? Ama olmuş. Peki şimdi bana söyleyin, yukarıda sarı çizgiyle kopup gitmiş olan bu faiz ödemesi sizden çıkacaksa bu nasıl çıkacak değerli arkadaşlarım? Ben size anlatayım. Nasıl çıkacak? Bütçeden çıkacak arkadaşlar. Bütçe her videoda söylemiyor muyum arkadaşlar? iki yüz milyar açık veriyor arkadaşlar. üç ayda iki yüz milyar. Bu arada birileri de sürekli bana kızıyor. Çok arkadaşlar diyorsun diye. Takdir edersiniz ki böyle spontan, hani böyle e, bir prompter falan olmadan tamamen doğaçlama konuşmaya başladığınız zaman, bir de ben metne bakmadan konuşmam. Bütün rakamlar, her şey kafamda haliyle, yani mükemmel cümleler kuramıyorsunuz ve bağlama gerekiyor. <laughs> Bağlama gerekirken de bağlaç gibi arkadaşlar lafını ediyorsunuz. Orada da kusurumuza bakmayacaksınız. Hayatta kimse mükemmel değil. Ha, gelelim şimdi şuna.
Nasıl çıkacak bu iş? Nasıl temizlenecek bu iş? iki yüz milyar lira üç ayda açık var. E zam yapılacak arkadaşlar size. Zam yapıldığı zaman bu zamlar enflasyona neden olacak. Bunu da biliyorsunuz. Ama ben size bilmediğiniz bir şeyi söyleyeyim. Neden yüzde kırk diyorum? An itibari ile yaşadığımız enflasyonun üzerine şu biraz önce gösterdiğim grafik nedeniyle ve az önce saydığım enflasyonu yukarıya çekecek gerekçeler nedeniyle lütfen yüzde kırk koyun. Yani bu şu demek, sizin maaşınızın yüzde kırklık satın alma gücü alınacak. Kim tarafından alınacak? Enflasyon tarafından alınacak. Enflasyonu kim çıkartıyor? Merkezi hükümet çıkartıyor arkadaşlar. Dolayısıyla sizin belki elinizdeki yüz liralık banknot yüz lira ama onun şu noktadan sonra diyorum satın alma gücü yüzde kırk daha düşecek arkadaşlar. O zaman buradan kimse yakasını kurtaramaz. Patronunki de gider geliri, işçininki de gider, memurunki de gider, yöneticininki de gider. Herkesin geliri gider arkadaşlar. Ha, bu noktada kendinizi korumanız için dediğim gibi yatırım üçgeninin bir köşesine girmeniz lazım. Dolara mı girersiniz, altına mı girersiniz, borsaya mı girersiniz? Ha, bu borsaya girerseniz çok iyi şirketler var. Burada yabancılar harıl harıl şimdi bizim bilançoları analiz edip hedef şirketlerini belirliyor. Biz de belirliyoruz onu. Bu sabah ilk defa e, yüksek kar elde etmiş şirketleri Anadolu Aslanları grubunda paylaştım. Ve bu kar eden şirketlerden orta ve uzun vadeli bir portföy oluşturacağız. Millet İttifakı geldiği zaman an itibariyle beş bin civarında olan ben Borsa İstanbul'un yaşanacak en az elli yetmiş milyar dolar yabancı sermaye bir yılda gelir arkadaşlar. Buna itiraz edene şunu söylerim. E, kaçan yabancı sermaye yüz yirmi milyar dolar ve bu yüz yirmi milyar dolar Amerikan e, Merkez Bankası'nın varlıkları dört trilyon dolar. Yani bastığı para dört trilyon dolar kendi. Şu an sekiz trilyon dolarda ne kadar para gelir? Doğru orantı kurun, siz hesaplayın diyorum. O yüzden en az elli seksen milyar dolarlık sekiz trilyon dolarlık bir F E D varlığında Türkiye'ye çok rahat gelir arkadaşlar. Ve beş bin puan endeksinde ben bir yıl içinde sekiz bine kadar çıkmasını bekliyorum. İkinci, üçüncü yıllarda da bu yukarıya doğru gidecek. Türkiye borsası en ucuz borsa.
Dolayısıyla Anadolu Aslanlarına beklerim. Katıl butonu var yukarıda. Onunla bu şirketleri ben paylaşıyorum her gün. Bilançolar geliyor artık. Ha, katılmayanlar da iş yatırıma, yapı kredi yatırıma gitsin. Yok ben borsa yapmayacağım diyen altın ya da doları da değerlendirebilir. Artık karar sizin. Ben size kumpası anlattım. yüzde kırk gelir kaybına uğrayacaksınız. Onu anlattım rakamlarla. Takdir artık sizin arkadaşlar. Benden bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar saygılar sunuyorum.